Bir diğer örneğimizle. Olduğuna göre demiş, sorumuza baktık. X kaçtır? Bak kuvvete beş x, altı x, yedi x. Aşağıya bak üç x, dört x, beş x. Artış miktarları eşit mi? Evet. O zaman yazdım. Yukarıda kuvveti en küçük olan hangisi? beş x. Eksi dedim. Aşağıda kuvveti en küçük olan hangisi? üç x. Eşittir on altı. on altıda ikinin kaçıncı kuvveti? dört. E, tabanlar eşit. O zaman üstler de eşit. beş x eksi üç x, iki x eşittir dörtten. X buradan ne çıkacak? iki. Yani baktım, baktım. Tabanları eşit zaten ifadelerin. Kuvvetleri de aynı oranda artıyorsa aynı şekilde üst yukarıda ve aşağıda. Yukarıda küçük olandan aşağıda küçük olanı çıkartıp eşitliğin sağ tarafında bir değer varsa ona eşitleyerek ne yapıyorum? Sonuca ulaşıyorum. Gelin bir tane daha çözelim. Eşittir dedim hemen. Baktım on bir, on iki, on üç, on dört. Güzel. Artış aynı. Baktım sekiz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş. Artış miktarları aynı mı? Güzel. Yukarıda kuvveti en küçük olan hangisi? Eksi dedim. Aşağıda kuvveti en küçük olan tabii ki sıfırdan uzaklaştığı için eksi sekiz. O zaman üç üzeri on dokuz bu işlemin neyidir? Sonucudur. Üslü sayılarda bu tür sorulardaki Ö S Y M bu tür soruları kullanıyor. Bu tür sorularda bu şekilde kolayca ne yapabilirsin? İşlemini sonlandırabilirsin. Dolayısıyla bu işlemin sonucu neye eşitmiş? üç üzeri on dokuza eşit imiş. Peki devam edelim o zaman sorularımızı çözmeye ve dolayısıyla da ne yapmaya? Kurallarımızı pekiştirmeye. Dedim ki yüz yirmi beş üzeri x artı bir, yirmi beş üzeri x artı iki, o da eşittir beş üzeri üç eksi x. Bakın biz üslü sayılarda ne dedik? Dedik ki temel amacımız birbirine benzetmek. yüz yirmi beş, yirmi beş ve beş. Hepsinin tabanını kaça benzetebilirim? beşe. O zaman yüz yirmi beş için yazıyorum. beş üzeri üç x artı bir bölü yirmi beş için yazıyorum. beş üzeri iki x artı iki eşittir beş üzeri üç eksi x. Üssün üssü varsa üsler ne yapılırdı? Çarpılırdı. Yazıyorum o zaman. beş üzeri üç x artı üç bölü dedim. Üssün üssü varsa üsler ne yapılırdı? Çarpılırdı. beş üzeri iki x artı dört eşitmiş beş üzeri üç eksi x'e. E dedim ki tabanları eşit olan bölme işleminde aşağıdaki ifadenin kuvveti yukarıya taşınmaz mıydı? Evet. Yukarıya yazdım bakın. Yukarıda ne var? beş üzeri üç x artı üç.
Artı iki x'i yukarıya çıkarttım. İşaret değiştirdim, oldu eksi iki x. Artı dördü yukarıya çıkarttım. Oldu eksi dört. Neye eşitmiş? beş üzeri üç eksi x'e. Dedim ki tabanlar eşitse üstler birbirine eşit mi? Evet. O zaman düzenleyelim. üç x eksi iki x x artı üç eksi dört eksi bir. Orada ne var? üç eksi x. E, eksi x'i buraya attım artı x olarak. Eksi biri oraya attım artı bir olarak. O zaman yazıyorum. X artı x üç artı birden iki x eşittir dörtten x eşittir ne çıkacaktır? Her tarafı ikiye böldüğümde iki. Dolayısıyla olduğuna göre x değerimiz kaça eşitmiş? ikiye eşitmiş diyoruz. Yani temel amacımız neydi? Benzetmek. Ne yaptım? yüz yirmi beşi de yirmi beşi de neye benzettim? beşe benzettim. Sonra da dedim ki tabanlar eşit, üstler birbirine eşit. Hemen ne yaptım? X değerini buradan buldum. Peki devam edelim o zaman çözmeye. Bakalım bir diğer örneğimize. sekiz üzeri a eksi üç, otuz iki üzeri a eksi iki neye eşitmiş? altmış dört olduğuna göre a kaçtır? E, üslü sayılardaki temel hedefimden şaşmıyorum. Birbirine benzetmek. Genel olarak kimi? Tabanları. sekiz, otuz iki ve altmış dördün ortak birleştiği taban kaç? iki. Yazdım o zaman. iki üzeri üç sekiz için. Bir de ne var? A eksi üç. Bölü dedim. otuz iki üç için iki üzeri beş yazdım. A eksi iki yazdım. altmış dört için de iki üzeri altı yazdım. E, üssün üssü varsa üsler çarpılmaz mı? Çarptım. iki üzeri üç a eksi dokuz dedim. Bölü üssün üssü var. Üsleri çarptım. iki üzeri beş a eksi on iki üzeri altı. E dedim ki tabanları aynı olan bir bölme işleminde. Ne yapıyordum bunları yukarıya? Artı beş a eksi beş a. Eksi on artı on olarak çıkmıyor mu? Yazıyorum bakın. iki üzeri üç a eksi dokuz artı beş a oldu eksi beş a. Eksi on oldu artı on. iki üzeri neymiş? altı. E, tabanlar eşitse üstler birbirine eşit. Yazalım. üç a eksi beş a eksi iki a. Eksi dokuz artı on artı bir. Neye eşittir? altıya. Artı biri attım öbür tarafa. Eksi bir olarak. Eksi iki a eşittir beşmiş. E dedim ki her tarafı kaça böleyim? A'yı bulmak için eksi ikiye. Eksi ikiler sadeleşti. A eşittir eksi beş.
Bölü iki sonucuna ne yaptık? Ulaştık. Yani temel hedefimden ve kurallarından şaşmıyorum. Önce diyorum ki tabanları benzet, benzettim. Üstün üssü varsa üstler çarpılır, çarptım. Bölme işleminde tabanlar eşitse ne yapıyordum? Payın üstünden paydanın üstünü çıkartıyorum. Çıkarttım. Tabanlar eşitse üstler birbirine eşit dedim. Eşit dedim. Ve buradan da neyi buldum? A'nın eksi beş bölü iki olduğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. O zaman devam edelim örneklerimize. Dedim ki bu bir ne? Toplama işlemi. Güzel. Toplama işleminde temel amacım neydi? Ortak paranteze almak. Güzel. O zaman dedim ki bu ifadeyi şöyle yazıyorum. üç üzeri a çarpı üç üzeri eksi bir. Size bunu ne yapmıştım? Söylemiştim. Tersten de ne yapabiliriz? Düşünebiliriz diye. E zaten tabanlar aynı. Üstleri toplarsan a eksi bir olur. Artı dedim. iki çarpı üç üzeri a. Burayı da hemen düzenledim. Artı dedim. üç üzeri a çarpı üç üzeri bir. Dedim ki artık hepsinde ortak olan ne var? Tabii kırk sekiz eşitle. üç üzeri a ortak mı? Evet. O zaman üç üzeri a ortak parantezine aldım. Sildim bunu. üç üzeri eksi bir. Karşılığı ne? bir bölü üç. üç üzeri a dışarıya yazılmış. Sildim, ne kalmış burada? Artı iki. üç üzeri a sildim, ne kalmış burada? üç üzeri birden yani üç. Eşittir kırk sekiz dedim. E üç üzeri a çarpı dedim. bir bölü üç artı iki ile üçü topladım beş. O zaman hala parantez için düzenliyorum çünkü işlem önceliğine göre. beş kere üç on beş. bir daha on altı. Yani bu ifade şuymuş. üç üzeri a çarpı on altı bölü üç eşittir kırk sekiz. Burayı da düzenledim. Burası ne çıktı? on altı bölü üç. E dedim ki bakın çarpım durumunda on altıya böldüm bir, on altıya böldüm üç. Ne kaldı o zaman? üç üzeri a bölü üç eşittir üç değil mi? Hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç üzeri a eşittir dokuz. E dokuz dediğim üçün ikinci kuvveti olduğuna göre tabanlar eşit, üstler birbirine eşit. A da burada ne eşit oldu? ikiye. Yani toplama işleminde temel amacım ortak parantezi almak olduğuna göre önce parçaladım ifadeleri. Baktım ortak olan ne var? üç üzeri a. Ortak parantezi aldım. dört işlemimi yaptım. A buradan neye eşit çıktı? ikiye eşit çıktı. Gelin bir tane daha toplama işlemi örneği çözelim. Hemen ne yapıyorum? A artı üçü parçalıyorum. iki üzeri A, iki üzeri üç. Eksi dedim üç çarpı A artı biri parçaladım. iki üzeri A çarpı iki üzeri bir. Artı dedim A eksi biri parçaladım. iki üzeri A çarpı iki üzeri eksi bir.
Neye eşitmiş? seksene. Güzel, artık dedim ki hepsinde ortak olan ne var? iki üzeri a. iki üzeri a ortak parantezine alırsam. Çizdim. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Eksi dedim. iki üzeri a'yı çizince ne kaldı bakın? üç çarpı iki ile altı. Artı dedim. iki üzeri a'yı çizince ne kaldı? iki üzeri eksi bir, yani bir bölü iki. Neye eşitmiş? seksene. E dedim ki iki üzeri a çarpı sekiz eksi altı iki artı bir bölü iki eşittir seksen. E burayı düzenlersem iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki. Yazdım bakın. iki üzeri a çarpı beş bölü iki eşittir seksen. E dedim ki belli bir yere kadar getirdikten sonra zaten sadeleştirme var. Bakın beşe böldüm bir, beşe böldüm on altı. Yani iki üzeri a bölü iki eşittir neymiş? on altı. Hemen bir içler dışlar çarpımı yaptım. iki üzeri a eşittir otuz iki. E otuz iki ikinin kaçıncı kuvveti? beşinci. Tabanlar aynı. Üstler birbirine eşit. A da buradan ne çıkacaktır? beş çıkacaktır. Dolayısıyla da bizden istediği A kaçtır? A'nın değeri kaç olacaktır? beş çıkacaktır. Yani ne yapıyormuşum toplama işleminde? Ortak parantezi alıp ondan sonra da dört işlemle sonuca ne yaparız? Bu şekilde ulaşabiliriz. O zaman demek ki üslü sayının toplama işlemindeki temel mantığı bu şekilde ne yapmış olduk? Kavramış olduk. Gelin örneklerimize devam edelim. iki üzeri a artı iki neye eşitmiş? yirmi dörde. Bakın yazdım. iki üzeri a çarpı iki üzeri iki eşittir yirmi dört. Güzel. Dedim ki iki üzeri a çarpı dört yirmi dört ise her tarafı dörde bölersem eğer iki üzeri a'nın ne olduğunu bulurum ben? altı. Peki ben bunu niye yapıyorum? Çünkü aşağıda iki üzeri a'lı bir ifade var. Benden istediği. Birbirine benzetmeye çalışıyorum. Bakın benden istediği şu mu? iki üzeri a eksi bir. Yani iki üzeri a çarpı iki üzeri eksi bir. Güzel. Ben deminki işlemde iki üzeri a'yı kaç buldum? altı. Yerine yazdım altı. Çarpı dedim. iki üzeri eksi bir neye eşit? bir bölü iki. E altı bölü iki de neye eşit oldu? üçe. Dolayısıyla bana verilen ifadeyi ne yapıyorum? Önce düzenliyorum. Sade halini buluyorum. iki üzeri a. İstenen ifadeyi de düzenliyorum. Neye benzetiyorum? Bana verilen ifadeye benzer hale getiriyorum. Yani iki üzeri a cinsinden. Ne yapıyorum ondan sonra da? iki üzeri a yerine değerini yazarak sonuca ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Yani temel amacımızdan hiçbir zaman sapmıyoruz. Üslü sayılardaki temel amaç ifadeleri birbirine ne yapmak? Benzetmek. Ben de ifadelerin tabanlarını bir şekilde birbirine ne yapıyorum? Benzeterek işlem yapıyorum. Gelin bununla ilgili bir örnek daha çözelim.
Diyor ki adam bize dokuz üzeri x artı bir eşittir iki yüz yirmi beş olduğuna göre benden istediğine üç. O zaman önce şunu bir düzenleyelim. Çünkü benim bana verilen ifademin tabanı dokuz, istenenin tabanı üç. Bunu birbirine ne yapmalıyım? Benzeteceğim. Güzel. Önce şunu yaptım. dokuz üzeri x çarpı dokuz üzeri bir iki yüz yirmi beş olduğuna göre her tarafı dokuza böldüm. Dedim ki dokuz üzeri dokuz üzeri x eşittir iki yüz yirmi beşi dokuza bölünce ne çıktı? yirmi beş. Güzel. O zaman dedim ki dedim ki ben dokuz üzeri x'in ne olduğunu biliyorum, yirmi beş. Ama benden istenen üçlü ifade değil mi? Güzel. O zaman bunu şöyle yazsam bakın. üç üzeri x'in karesi. Yani aslında dokuz üzeri x'i şöyle yazdım. üç üzeri iki üzeri x. E bununla bunun yerini değiştirirsem herhangi bir şey değişir mi? Hayır. üç üzeri x'in karesi. yirmi beş de beşin ikinci kuvveti değil mi? E dedim ki bak kuvvetlere ikisi de iki. O zaman tabanlar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. E dolayısıyla üç üzeri x de neye eşitmiş? beşe. Bana verilen ifade şu değil mi? üç üzeri bir eksi x. Yani üç üzeri bir çarpı üç üzeri eksi x. Peki kuvvet negatif olduğunda ben o ifadeyi ters çevirmiyor muydum? Yani aslında şu. üç üzeri bir çarpı bir bölü üç üzeri x. üç üzeri x'i yaptığım atraksiyonlar sonucunda kaç buldum? beş. Yerine yazıyorum. üç çarpı bir bölü beş. Yani üç üzeri x yerine beş yazdım. E burayı düzenlersem ne çıkar? üç bölü beş sonucuna ne yaparım? Ulaşırım. Bakın önce dokuzu buldum. Ama dokuzu bulmak yeterli değil. Çünkü birbirine benzetmekse temel amaç. Benim aradığım taban ne tabanı? üç. O zaman hemen bunu üç tabanına getirdim. yirmi beşe eşitledim. E dedim ki yirmi beş de beşin karesi ise dokuz da üçün karesi olduğuna göre o zaman üç üzeri x neye eşit olmalı? beşe dedim. Gittim sonra da yerine yazdım ve doğru sonuca ne yaptım? üç bölü beş olarak ulaştım. Genel olarak gelen sorular bunlar gene zor kalabilir yanında. Genel olarak üslü sayılarda o kadar kolay sorular geliyor ki. O yüzden lütfen bir rasyonel sayılar, iki üslü sayılar. Bunları görmeden kesinlikle ve kesinlikle sınavdan çıkmayın. Yani matematiğin en kolay konuları rasyonel sayılar ve üslü sayılardan gelen sorular yüzde yüz.
Çok basit sorular olacak. Biz yine hani değişik soru tarzlarını çözüyoruz ama biz biliyoruz ki iki bin on dördün K P S S lisans sorusu ve iki bin on beşin, iki bin on altının hepsinin, yani bütün yılların K P S S lisans sorusu kesinlikle ve kesinlikle çok kolay olacaktır. Lütfen çok fazla derine dalmamıza gerek yok. Biz gene burada çözdüğümüz sorulara benzer sorular çözün, yeterli olacaktır. Peki o zaman örneğimize devam edelim. Şimdi diyor ki yirmi bir üzeri x yedi üzeri x artı bir eşittir iki olduğuna göre üç üzeri x eksi bir değeri kaçtır? Bakın. Biz hatırlarsanız şu özelliği anlatırken şunu dedik. Biz genel olarak bunun tam tersini, yani birleştirme değil de parçalamayı düşüneceğiz. O zaman ben de diyorum ki yirmi bir üzeri x ifadesini ben üç üzeri x çarpı yedi üzeri x biçiminde yazabilir miyim? Evet. Neden? Bak aşağının tabanına yedi. Burayı böyle yazarsam ifadelerin tabanlarını birbirine benzeştirmiş olmaz mıyım? Evet. E, temel zaten üslü sayı temeli bu değil miydi? Birbirine benzetmek. O zaman yazıyorum bakın. üç üzeri x çarpı yedi üzeri x bölü üzeri x artı biri hemen parçalıyorum. yedi üzeri x çarpı yedi üzeri bir o da eşittir iki. Dedim ki bakın üç üzeri x yedi üzeri x'ler burada ne yaptı? Sadeleşti. Ne kaldı yukarıda? üç üzeri x. Aşağıda yedi. Neye eşitmiş? ikiye. Hemen bir içler dışlar çarpımı yaparsam üç üzeri x'in ne olduğunu biliyorum artık, on dört. Bakın ne yaptım? yirmi bir, on, yirmi, on beş bunları gördüğünde hemen parçalayacaksın. Tamam. Neye göre parçalayacaksın? Sana verilen diğer ifadenin tabanına göre. E, yedi tabanı olduğuna göre üç yedi diye ne yaptım? Parçaladım. Peki benden istediği bu değil mi? üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir. E güzel. üç üzeri x neye eşit? on dörde. Çarpı dedim. üç üzeri bir neye eşit? bir bölü üçe. E bunları çarparsam rasyonel sayılardaki çarpma işlemine göre üssü çarpıp üsse yazdım. altı çarpıp altı yazdım. on dört bölü üç sonucuna ne yaptı? Ulaşmış oldu. Gördüğün gibi, gördüğün gibi çok fazla bir şey yok. Bildiğin kuralların sadece uygulaması var. Dolayısıyla bu gibi sorularda ne yapıyormuşum? Hemen parçalıyorum. Ondan sonra da sadeleştirmeleri yapıp işlemi ne yapıyorum? Sonlandırıyorum. Bakın bir diğer örnek çözelim. yirmi üzeri x artı iki, beş üzeri x artı üç. E dedim ki benim yirmi tabanımı eşitliğin sağ tarafındaki beş tabanına benzetmem için onu ne yapmam lazım? Parçalamam. O zaman önce bakın x artı iki şöyle parçalıyorum. yirmi üzeri x çarpı yirmi üzeri iki.
X artı üçü de şöyle parçalıyorum. beş üzeri x çarpı beş üzeri üç diye. E dedim ki yirmi x'i beş üzeri x'e benzeterek parçalayacağım. O zaman nasıl parçalamam lazım? beş üzeri x çarpı dört üzeri x. Doğru mu? yirmiyi elde ettim. yirminin karesi, hiç kareyi açma. beş üzeri x, beş üzeri üç. E çarpım durumunda beş üzeri x'ler sadeleşti mi? Evet. Dedim ki her tarafı yirminin ikinci kuvvetine bölersem. O zaman bunlar da sadeleşir. Geriye ne kalır? dört üzeri x eşittir dedim. beş üzeri üç nedir? beş çarpı beş çarpı beştir. Bölü yirmi üzeri iki nedir? yirmi çarpı yirmidir. E dedim ki sadeleştireyim o zaman. beşe böldüm bir, beşe böldüm dört. beşe böldüm bir, beşe böldüm dört. O zaman dört üzeri x eşittir beş bölü on altıymış. Güzel. Şimdi benden istediğine bak. iki üzeri iki x. E dedim ki bu istenen ne? Verilen ne? dört tabanı. İstenen ne? iki tabanı. O zaman ben bunu ne yapayım? iki tabanına benzeteyim. Bu değil mi? E dedim ki üssün üssü varsa ne yapılır? Üstler çarpılır. iki üzeri iki x neye eşitmiş? beş bölü on altıya. İstenen ne? iki üzeri x. Bulduğum ne? iki üzeri iki x. O zaman neye eşitmiş? Doğru cevabım beş bölü on altıya. Yani bana verilen ifadelerde bu şekilde yirmi, on beş, altı, on varsa eğer ne yapıyorum hemen? yirmi bir varsa hemen bakıyorum sağ tarafa ya da bölmeye, bölme varsa ne yapıyorum? Uygun hale getirerek işlemi yapıyorum. Sonra verilenle istenenin tabanını ne yapıyorum? Eşitliyorum. Birbirine benzetiyorum. Bir bakıyorum. Verilen iki üzeri iki x. Sorulan iki üzeri iki x. O zaman direkt doğru cevabı ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum buradan.